Arkadaşlar yepyeni videoya hoş geldiniz. 8 Ball Pool Türkiye kanalında yeni modumuz olan PS Hacks'la bugün tekrardan çip kasacağız. Sıralamaya kasacağız. Sizler beraber birkaç oyun atacağız. Hem de modumuzun özelliklerini pekiştirmiş olacağız arkadaşlar. Ben nasıl oynuyorum sizlere bunu anlatmak istiyorum bu videoda. Gerçekten güzel maçlarımız olacak inşallah. Şimdi arkadaşlar Prediction'ı aktif hale getirdim. Çizgiler kimde gözüksün diyor. Player'da gözüksün. Yani ben de ikimizde de yoksa otomatik gözüksün. Rakibinki veya benimki. Ben kendiminkini seçiyorum. Rakibinkinin çizgilerini görmeme gerek yok. Onun dışında autoplay'i aktif hale getirdim. Diğer ayarları zaten yapmıştık. Close diyorum. Ve arkadaşlar birebir maça girmeden önce şöyle mi yapsak acaba? Özel oyna diyeyim. Ve Lucky Shot diyeyim arkadaşlar. Lucky Shot'ımı atsam mı ki? Aynen, Lucky Shot'ımızı atalım arkadaşlar. Şunu ücretsiz oyna diyeyim. Hemen şu Lucky Shot'ımızı bir halledelim. Kısaca. Şuradan şöyle yapalım. Sarının üstüne getirelim. Getirdik. Şöyle bir vuruş yapalım. Sarıya geçirelim. Lucky Shot'ımızı atalım. Golden Shot'ları da arkadaşlar bu şekilde atabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, Golden Shot da geldi bu arada. Onu da oynayalım. Hemen Golden Shot'ımızı da atalım. Şöyle yapalım. Şöyle. Maviyi tam çizginin üstüne getirelim. Getirdik. Hemen şuradan ıstakamızı da seçelim sarıyı. Seçtik. Yavaş vurdum galiba ya. Yavaş mı vurdum? Yok. Tam vuruş. Biraz elim kaydı ama önemli değil. Golden Shot'umuzu da attık. Kutumuzu da aldık. Hemen şu ıstakaları geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Golden Shot'larınızı bu şekilde oynayabilirsiniz. Şimdi gelelim. Şu şekilde yapalım. Hemen maçımıza gelelim arkadaşlar. 1 vs 1'e tıklayalım. İlk başta sıranın nereden ve kimden başlayacağını bilmiyorum. Bu yüzden yapacağım şu olacak. Bilmediğim için. İlk başta arkadaşlar 20 milyonluk masadan başlamak istiyorum. Sıranın kimden başladığını görmem için. 20 milyonluk masada maça girelim. 4450 4450 şeyimiz var. Ben prediction aktif hale getirdim. Autoplay aktif hale getirdim. Close dedim. Hemen şöyle eğimimi aldı zaten. Otomatik vuruşumu yaptım.
Tekrardan otomatik zaten eğim alacak. Eğimimi ayarladı. Evet, topları zaten sokacağı delikleri gösteriyor. Ben de sadece ıstakamı çekip vuruşumu yapıyorum arkadaşlar. Böylelikle hiç hatasız vuruş yapabiliyorum ıstakadan. Normalde ekrana tıklasam da atışımı yapıyor. Gerçekten hem çizgileri gösteriyor hem otomatik eğim alıyor. Gerçekten çok kullanışlı modlardan bir tanesi. Otomatik ekrana bir kere tıkladım. Vuruşu kendi yapacaktı. Otomatik ekrana tıkladım ve vuruşunu yaptı. Kendi atışını yaptı. Herhangi bir celp seçmiyorum arkadaşlar. Mesela şu anda bana bıraktı her şeyi. Diyor ki sadece ekrana bir kere dokun diyor. Istakan kaymaması için ıstakayı direkt devre dışı bıraktı. Otomatikman bir kere ekrana dokunuyorum. Vuruşları kendisi yapıyor. Hangi topu atacağını kendisi karar veriyor. Celpleri de zaten kendisi seçiyor. Otomatik şu an tekrardan yukarıdaki celbi seçti. Bir kere daha vuruşumu yapıyorum. Atışımı yapıyorum. İlk maçımız bizden başladı. İkinci maçımız muhtemelen rakipten başlayacak. O rakipten başladığı zaman da ne yaptım ben size anlatayım arkadaşlar. Hemen şöyle bir vuruşumu da yapayım. Video süresi boyunca kastığımız çipe de bakmış olacağız. Şöyle buradan bir vuruş yapalım. Siyah atalım hemen. Siyah vuruşu da yaptık ve maçımızı kazandık arkadaşlar. Bakalım. Evet, maçımızı kazandık arkadaşlar. Şimdi muhtemelen rakip başlayacak arkadaşlar. Rakip başlayacağı zaman ne yapıyoruz? Hemen size anlatayım ne yapacağımızı. Şöyle düşük masalardan birine girmem gerekiyor. Mesela nereye gireyim? 200K'lık masaya gireyim arkadaşlar. Muhtemelen rakip başlayacak. Çünkü sırada benden başladığı zaman bir daha benden başlaması biraz zor olur. Hem de ekstradan sıfırlama yemememiz için, hem sıralama banı yemememiz için ne yapmamız gerekiyor? Bunları size öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi rakibimiz başlıyor ama biz buradan mesela çıkmayacağız. Rakip başladığı halde çıkış yapmayacağım. Bekleyeceğim bir hata yapmasını. Bakalım rakip hata yapacak mı? Zaten kaybetsek de bir problem değil. Çünkü bize zararı yok. Bu arada bu masaya girmişken arkadaşlar otoplay'i kapatacağım. Çünkü bu masa benim kayıp masam olacak. Kayıp masasında hem hatalı bir vuruş yapacağım ve maçı kaybedeceğim arkadaşlar. Bu şekilde hem çipiniz sıfırlanmaktan korunmuş oluyor hem de para kaybetmemiş oluyorsunuz, çip kaybetmemiş oluyorsunuz. İki çeşidi var bu yöntemin. Ben şimdi o yöntemi göstereceğim. Sadece 4 maç atacağım. Birinci maç biz başladık. Otomatik zaten kazandık eğimle beraber. Şimdi ikinci maçımızı düşük masaya girdik çünkü rakip başlayacaktı muhtemelen. İkinci maçımızda rakip başladı. Şimdi bu hata yapmasını bekliyorum rakibin. Hata yaparsa eğer. Evet, beyaz topu attı ve rakip hata yaptı. Şimdi arkadaşlar benim burada yapacağım işlem çok basit. Ben direkt şu şekilde şuraya topu koyacağım. Rastgele bir tane vuruş yapacağım. Çünkü topların deliğe girmemesi lazım. Şurayı seçtim. Hemen şöyle bir hatalı vuruş yapalım hemen. Şu şekilde bir vuruş yaptım. Hatalı bir vuruş yaptım. Top girdi mi? Top girmedi.
Tamamdır. Şimdi hatalı vuruşumu yaptım. Şimdi Deniz artık maçı kazanması gerekiyor. Bizim kaybetmemiz gerekiyor. Ben hatalı vuruşumu yaptım. Buradan arkadaşlar ayrılıyorum. Hatalı vuruşumu yaptıktan sonra ve maçımızı zaten kaybediyoruz. İsterseniz sonuna kadar o maçı beklerseniz daha da garanti olabilir. Şimdi rakip zaten başladı. Biz kaybettik. Şimdi ben riski atmıyorum. Ben riski atmıyorum. Benden başlama sırasını. Bu yüzden arkadaşlar 30 M'lik masaya gireceğim. Eğer yine rakip başlarsa 50'ye gireceğim. Ve benim zaten kazancım otomatikman artmış olacak. Şimdi 30'a girdim. 30. masaya girdim. Evet, biz başlıyoruz. Keşke 50'ye girseymişiz. Autoplay'imizi aktif hale getiriyoruz. Close diyoruz. Ve vuruşumuzu otomatik olarak zaten eğim almıştı. Vuruşumuzu yapıyoruz. Arkadaşlar modla oynaması gerçekten çok basit. Sadece birazcık hani videolarımızı dikkatli izlerseniz, birazcık önem verirsiniz bu videolara. Çünkü biz bunu hani keyfi yere çekmiyoruz. Sizler için çekiyoruz bu videoların hepsini. Problem yaşamayın diye çekiyoruz. Sonuçta bu modlara ücret verip alıyorsunuz ve paranızı kesinlikle boşa gitmesini istemiyoruz. Ve oyun oynarken zevk almanızı istiyoruz. Ben şöyle söyleyeyim. PS Hex'le oynarken arkadaşlar gerçekten çok zevk alıyorum. Çünkü kendim bir şeyler yapıyorum. Otobotlarımız da var zaten. Otobotları da biliyorsunuz. Bunu da kazandık arkadaşlar. Bu maçı da kazandık. Şimdi tekrar ne yapıyoruz? Şimdi direkt şuradan en düşük masamıza giriyoruz arkadaşlar. Şöyle hangi masaya girsem? Tekrardan 200K'lık masaya gireceğim. Şuradan autoplay'imi deaktif yaptım. Muhtemelen rakip başlayacak diye tahmin ediyorum. Evet, rakip başladı. Rakibin bir hatalı vuruş yapmasını bekleyeceğim. Çünkü ben de hatalı vuruş yapacağım. Evet, ilk topu attı. Bekliyorum hala. Çünkü benim arkadaşlar vuruş yapıp hata yapmam gerekiyor. Bunu 3 maçın birini kaybettiğiniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Çünkü full kazandığınız zaman bunu zaten algılıyor. Bir de günlük kendinize bir şey belirleyin. Mesela deyin ki bugün ben de 1000 kasacağım çip. Ondan sonra hesabı dinlenmeye alın arkadaşlar. Başka bir ikinci hesap yapın. Onunla kasmaya devam edin. Yani sürekli aynı hesabı yükseltir yükseltir. Çünkü diyor ki bu adam daha önceden hep 10K, 20K'larda en basit 1M'lerde, 2M'lerde takılıyordu. Buna ne oldu da bir anda 500M yaptı, 1000 yaptı. Bunu zaten sistem otomatik algılıyor. Diyor ki o zaman bu işte bir şey var. Bu yüzden riske atabiliyor. Siz bu riske girmemek için arkadaşlar dediğim şekilde yapabilirsiniz. Ben hemen şuradan bir cevap seçeyim. Şuradan bir tane hatalı vuruş yapayım arkadaşlar. Şu şekilde bir vuruş yapıyorum hatalı. Ve otomatikman zaten oraya atamadım ve hatalı vuruşum şu anda bakın direkt sisteme geçiyor. Direkt benim hata yaptığım sisteme geçiyor ve ben maçtan ayrılıyorum.
Ve rakibimiz kazanmış oluyor arkadaşlar. Şimdi bire bire tekrardan giriyorum. Risk almam gerekiyor. Tekrar masaya girmem gerekiyor. Biraz daha risk alayım diyorum. 50 milyonluk masaya giriyorum. Çünkü zaten kaybım yok arkadaşlar. Hemen şuradan autoplay'imi de aktif hale getiriyorum. Evet arkadaşlar, ben başlıyorum zaten. Autoplay'im aktif halde, otomatikmen atışımı yapıyorum ve maçımı kazanıyorum arkadaşlar. Bu şekilde siz de kasabilirsiniz. Hemen bir vuruş daha yapalım. Tık, bir vuruşumu daha yapıyorum. Bu arada 50M masada PSX'le oynarken arkadaşlar sonda siyah top atarken bir işlem yapmanız gerekiyor. Bunu size tekrardan bu videoda da göstereceğim. Seçimini yaptı, atışlarını yaptı. Ben sadece ıstakamı çekiyorum ve çipimi kasmaya devam ediyorum. Evet, eğimimi aldı. Şöyle güzel bir vuruş da yapıyorum. Tak, topları da atıyorum. Evet, şimdi tekrardan eğimi aldı. Ben tekrardan ıstakayı çekiyorum. Vuruşumu yapıyorum. Eğimi kendisi alıyor arkadaşlar. Çizgileri zaten kendisi gösteriyor. Tabii Snake'in bir tık üstü gelişmiş hali arkadaşlar. Fiyat olarak da gerçekten çok güzel. Bu arada arkadaşlar modumuz VIP mod, yani ücretli moddur. Öyle bana özelden ücretsiz nasıl alacağım şifreye vesaire tarzı yazmamanız gerekiyor. Zaten almak isteyenler yorumlar kısmında direkt Telegram kanalımız var. Kanala katılarak orada bana Best of Expert'e mesaj atarak modun sahibi olabilirler. Şimdi arkadaşlar siyah top kaldı ya. Bakın siyah topu şuraya yeşil gösteriyor. Bakın aşağıyı gördünüz mü, ortayı? Burayı ben kendi elimle seçiyorum. Bakın elinizle seçmeniz lazım siyah topu atarken. Ondan sonra vuruşumu yapıp atışımı yapıyorum. Yani oradaki celbi seçmeniz lazım, siyah top celbini. Bu şekilde yaparsanız zaten otomatik siz de gördüğünüz gibi kazandığın yazısı gelecektir. Ve arkadaşlar evet, başlarken paramız ne kadardı şu an hatırlamıyorum ama yaklaşık bir 70, 25 oradan, 15 oradan, 25, 15, 40, 10'da 20 milyonluk masadan şey yaptık. Yaklaşık video boyunca bir 5-10 dakikada arkadaşlar biraz daha yavaş oynayarak yaklaşık 50 milyon zaten kastım. Siz de bu şekilde arkadaşlar çip kasabilirsiniz. Güvenilir bir şekilde çip kasabilirsiniz. Sizler de modumuza sahip olabilirsiniz. Kısa bir video yaptım. Mod tanıtımı yaptım sizlere tekrardan. İkonu dediğim gibi şurada ikon transparentten yok edebilirsiniz. Daha rahat oynayabilirsiniz. Kaybettiğiniz noktaya zaten tıkladığınızda arkadaşlar tekrardan PSX'in şeyi gelecektir. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki siz de bu modda oynamak istiyorsanız yorumlar kısmında Telegram kanalımız vardır. Türkiye'nin zaten resmi satıcısıyız, resmi kanalıyız. Bu da zaten gruplarda fotoğraflarımızdan veya kanıtlarıyla, delilleriyle hepsi var. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.
Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada bu hesapla hiç oynamadım. Ne kadar kasmışız ona da bakayım. Daha ilk videoya girdim. 93M kasmışız. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize çok çok